Var değil mi?
Evet, üç.
Ha?
Evet başkanım. Üç kademe var.
Ee,
Sokağın gelişine göre.
şeyde e, ya buraları böyle bir aya falan bitirelim ki, anladın mı?
Tamam başkanım.
Ee, nedir belki Bakan Bey'le falan geliriz buraya.
Tamam tamam.
Tamam mı? Bayrama bitiriyorsun değil mi?
Bayrama vereceğiz inşallah. Vereceğiz inşallah.
Tamam, bayrama verirsin mi?
Bayram dönüşü hazır olacak.
Ben biraz oksijenili konuşuyorum. Ee, nedir sen söyle? Yani beni heyecanlandırıyorsunuz böyle bir aya ben diyorum.
Veririz başkanım.
Bunlar diyor ki yirmi güne bitiririz diyor.
Başkanlarım söyledi bak.
İnşallah.
Başkanlarımıza söz verdik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasılsın?
Hoş geldiniz cümleten. Hoş geldiniz başkanım. Teşekkür ederim.
Sen basın değilsin inşallah.
Basınım niye?
Ha?
Bizim yerel basın.
Ha.
<laughs> Kazım Bey, Kazım T V.
Ha. Yok yani basın nedir sen söyle. Sadece söyle, sadece söylediklerimizi yazacaksın ama değil mi?
Boz, Bozkurt'un habercisi. Evet tabii.
Tamam mı? Söylemediklerimizi yazmadığın sürece sıkıntı yok.
Yok. Yok öyle bir şey yok.
Şimdi he? <laughs> Değil mi? Söylediklerimizi yazarsan problem yok.
Biliyorum Çukur Başkan olduğunu.
Şimdi Ramazan diyorsun, şey, bayrama diyorsun, tamam mı?
Bayram.
İnşallah hani bayrama hem buradaki teslim edeceğimiz dükkanlarda insanların yani dört ay sonra alacaklarını da görmüş olurlar, tamam mı?
Tamam başkanım.
Yani o da şimdi e, nedir dediğim gibi biraz önce. Yani birisi diyor ki işte benim tamir oldu, en azından işte cephesi yapıldı. Adam esnaflık yapıyor. E şimdi bu adamınki yıkılmış, esnaflık yapamıyor, tamam mı?
Doğru başkanım.
Bir kaybı var mutlaka, tamam mı?
Kesinlikle.
E, sadece parasal kayıp değil. Yani insanın bir işi olmaması, işe gidememesi, yani onun her türlü motivasyonunu, psikolojik etkisi olur.
Tabii. Psikolojik etkisi de var.
Şimdi dolayısıyla sen şimdi burada e, zaten vatandaş görüyor. Bunun zaten on beş yirmi günde bu hale geldi zaten. Kış sebebiyle durdu. Şimdi sen bir ayda da bunu tamamladığın zaman dört ay sonra öbürlerinin tamamlanacağına kanaat getireceği için, tamam mı?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onun için e, bayramın inşallah bayramın birinci günü ama bayramın sonuncu gününde kabul ediyoruz,
İnşallah başkanım. İstiyorsa.
Evet.
Evet, tamam başkanım.
tamam mı? Tamam. Ha?
Sokak şeklinde.
İptal mi? Ha.
Başkanım camimiz şu şekilde sokak.
Bir şey yapmıyorum onlar e, nedir? Burada hak sahibi olacaklarını bilmiyorlar mı zaten? Ha?
Başkanım bir tane bir tanesi
Kim GEDAŞ mı takip ediyor bu işi? Tamam, onu bir konuşalım o zaman.
Şu, şu cami mevcut cami başkanım. Şuradan bir sokak olacak bu şekilde. Üstte de bir etap var.
Tamam, şuradan geçiyoruz.
Evet, evet.
Sokak yapılmış ama devamını doğru.
Sokak direkt birebir.
Direkt karşılıyor mu sokağı?
Karşılıyor.
Aynen. Yeri abi yukarısı değil mi?
Evet. beş yüz dokuz.
Hani makineleri? Çalışıyorlar mı?
Karın beş yüz dokuzu mu?
Ha.
Dört gündür bir tane araç vardı, görüyorum. Bir tane kepçemiz vardı.
Kepçe artık
Ha kamyon tabii götürüyor.
Kazık makinesi aldın mı?
Traktör mazlar var. Burada.
Sen yüzüne bakma.
Senin proje var ya bak. Yani buranın e, nasıl bir proje ortaya çıkacağını görmek istiyorsan git Dereli'de bak. Aynı mimar çalışmış zaten burayı da, tamam mı?
Aynı mimar. Doğru.
Yani dolayısıyla Dereli'den daha kıymetli olur buradaki proje çünkü buranın biraz turizm tarafı da var.
Evet.
Doğru.
Yani Dereli'nin çok fazla turizm tarafı olmadığından dolayı e, belki e, proje sadece Dereli'ye hizmet edecek.
Aynen.
Hı hı.
Ama burası turizm tarafı da ağırlık basacağı için burası yani e, çok daha e,
Doğru, doğru.